Bizim camiadaki herkesin kulaktan kulağa yayılan veyahut da her tabiri caizse rakı sofrasında anlattığı unutamadığı anıları vardır.
Evet.
İlla ki.
Tabii ki de.
Ee, bir sürü tabii bitmez onlar.
Bir sürü.
Ee, ne güzel zaten bizim yaptığımız işi bence kalıcı kılan şeyler de bunlar yani en başta. Benim bildiğim senin birden fazla tabii e, böyle anıların var ama aklımda kalan şu an ilk düşündüğümde Platu, demin bahsettim. Platu yirmi beşte ki bir dönem e, böyle e, performans yarışçıların çok gözdesi olan ama gerçekten kimse alınmasın e, çok az insanın da vakıf olabildiği bir tekne idi bu. Vakıftan kastım abramak. E, ve bir süre sonra o trend zaten düşmeye başladı. Yani İstanbul'da çok heyecanla başlanılan o süreç bir süre sonra sınıf yarışları, match race'ler vesaireler için kullanmaya başladı. Sen bunu ama bir tık öne taşıyıp yani muhtemelen Çeşme'de bilmiyorum başka var mıdır bu tekneyle.
Vardı. Bir tane daha Platu yirmi beş vardı.
Hmm.
İki eş tekno, eş tekno olmuş olduk biz. İki çılgın yarıştık yani.
Süper. Peki bu tekneyi abi şimdi kime sorsam muhtemelen ya abi sökelim şunun direğini, tıra koyalım ve e, o şekilde götürelim der.
<laughs> Transfer, evet.
Çünkü tamam belki baktığında oradan Çeşme atıyorum üç yüz milse e, çok uzak bir yol değil e, ortalama bir tekne için ama pilotu için abi adalar bile uzun bir yol. İstanbul'dan adalar. E, bu süreç nasıl oldu abi? Yani bir kere bu kararı ne kadar sürede verdin? E, iki, e, tut ki İstanbul'dan çıkış Çeşme'ye girişe kadar böyle biraz detaylı anlatırsan iyi olur.
Tabii. Ya şöyle, benim aslında kararlarımın çoğu ne kadar önden böyle planlamaya çalışsam da hayatımda değişiklik yaratan o büyük kararların hepsi son anda verildi, verilmek zorunda kalındı ve her şey çok böyle uçuca, alelacele oldu ve böyle mükemmel bir görevimiz tehlike planlaması yapıp her şeyi denk getirmen gerekiyordu. Ee, bu mantıkta işte ben Çeşme'de bahsettiğim o grup, NATO subaylarından oluşan bir grup ve gene birkaç tane dışarıdan arkadaşımla yarışmaya karar verdiğimizde yarışların başlamasına on gün vardı.
Hı.
Ben Caner'le konuştum. Tamam gel al bro dedi. Tamam dedim. Ben işte uçak biletine baktım. Ne zaman gideceğiz diye. Sonra öncesinde fark ettim ki dedim bu Platu yirmi beş uçak biletinden önce tekneyi buraya denizden getirmekten başka burada şansım yoktu çünkü önümüzdeki bir buçuk sene boyunca kazanacağım parayla ödemesini yapıp alıyordum. O, o yüzden hani şu anki şu anki rakam atıyorum beş bin liraya karadan getirseler bile öyle bir param yoktu.
Minimum maliyet. Anladım.
Dolayısıyla denizden getirmekten başka şey yok. Alternatif olmadı.
Anladım.
Yani hiçbir zaman onu düşünmediğim için bile şeydi hep.
Alternatif şey. Düşünmedim bile.
Hava durumuna bakalım. İşte bu tekne motorla gitmez. O yüzden rüzgarı denk getiririm e, hesabındaydım ben tamamen.
Hı hı.
Süreç çok kısa olduğu için gerçekten o on gün boyunca hani forecastlar hep yedi gün sonrasını gösteriyor. Önümüzdeki işte üç dört gün boyunca hava sıfırdı. Dördüncü günde başlıyordu rüzgar esmeye. Hafta içi bir güne denk geliyordu da.
Hı hı.
Çarşamba, perşembe tam hatırlamıyorum. Tamam dedik. Çünkü en büyük olay Marmara Adası'nı geçmek. Çünkü sonrası hep kıyın kıyın gidebiliyorsun.
Aynen.
Ve bir şekilde güvenliğini sağlayıp motorla giderken E, çünkü tekne çok hafif olduğu için rüzgar olmadığı bir dünya. Mesela rüzgar varsa zaten gidiyorsun. Rüzgar yoksa en azından kendini bir yere at felsefesi, yani en kötüyü düşünerek sürekli plan yapıyorum.
Hı hı.
En kötüsü, en zoru da Marmara'ya geçmek çünkü açık bir yerde gidiyorsun.
Evet.
Havanın olduğu zamanı oraya denk getirdik. Çarşamba diyelim. Çarşamba sabahtan uçakla geldim. Kadro, ben, Tore. Tore dediğimde kendisi işte e, Norveç subayı. NATO'da çalışıyor İzmir'de. Ekibinde bir parçası oldu. E, çok da böyle aksiyon dolu maceracı e, sevdiğim bir arkadaşım. O geldi ama bir şey yok. Yani yelkencilik tecrübesi yok. Sadece aşırı bir özgüven var. Ve korkusuzca hayatta kalma yeteneklerine sahip.
Plato'da böyle birine ihtiyaç var bu arada.
<laughs> Kesinlikle.
Evet. <laughs>
İkincisi Taci, üniversiteden arkadaşım.
Gemi inşacı.
Gemi inşaatçı bilgisayar mühendisliğini bıraktı.
Ha.
İzmir'de başka bir yer, bir şey üniversitede okudu. O arada tam üniversiteden mezun olduğu zaman da yani işi yoktu. Bana arada desteğe çay içmeye geliyordu. Ondan da laf laf açtı. O da geldi. Yani bir denizcilik tecrübesi yok yani çocuğun hiç.
Süper.
Bir de çok komik Onur diye bir arkadaşım var. E, avukat. Denizle hiçbir alakası yok ama denizi çok seviyor. Denizin üstünde olmak vesaire onun çok hoşuna gittiği için e, ben hani ne kadar zorlu bir sürece gireceğimizi anlatmaya çalıştım ama o ısrarla gelmek istediğini söyledi. Tamam dedim. Biz e, dört kişi çarşamba alışverişimizi yaptık. Çarşamba günü işte gece yarısı, perşembe e, sabah sabaha diyelim, saat bir iki gibi hava gelecek diye gösteriyordu. Biz bekledik, bekledik, tekneye hazırladık, ettik falan filan, alışverişlerimizi yaptık derken en son motora bastık. on birde Separasyon Şamandırası'na doğru Fenerbahçe Marina'dan çıkıp gitmeye başladık. Gece dediğim gibi on iki, on iki buçuk gibi hava geldi. Böyle on, on iki knot şıkır Poyraz. Balonu bastık. Ya balonu basarken de şey, insanları ben test ediyorum bir yandan. Bu arada gerçekten şu anda yap deseler hayatta yapmam.
Balonu bastık dediğin şu ana kadar heh,
Ee, öncesinde şunu söylüyorum. Ee, balonu basmadan önce kimle iletişim kurabilirim diye insanları sınıyorum. Yani basit görevler veriyorum. İşte sen şunu şuraya sar, bunu buraya sar. Anlaşabiliyor muyuz? Onur mest olduğu için orada deniz, deniz ortamında bulunduğundan dolayı e, hani algısı tamamen orada keyif almak amacıyla ki zaten onunla bir iş yaptırmak için almamıştık. Hani tamamen keyif alsın diye geldi tekneye.
heh, arkadaşımızla güzel tecrübemiz.
Arkadaşımızdı. Tore birkaç zorluk yaşadık. Hani İskota'yı vince sar, karışıklıklar oldu. İşte Cem Kilit'ten şunu çıkar derken başka Cem Kilit'ten çıktı falan.
Hı hı.
Hani böyle bir küçük iletişim eksikliği oldu. O yüzden şey olmadı. Hani o çok aşırı ona güvenerek kavanç atalım falan filan gibi şeylere girmedik. Taci ile frekanslarımız çok tutuyordu. Daha önce hiç yelken yapmamasına rağmen çok analitik düşünebilen birisi. Bayağı Taci git torbayı kitle, şu ipi buraya tak, bu ipi buraya tak falan filan gibi işlerle balonu bastırdım.
Devam.
Filoyu indirdim. İskotayı da bağlı, bağlı, İskotayı da bağladık.
Ve macera başlamış gibi.
Lay lay lom gitmeye başladık. <laughs> Gelibolu'yu e, nişan aldık. Gidiyoruz. Yani açılar falan çok güzel.
Süper.
Ta ki saat böyle işte iki buçuk üç civarı e, hava artmaya başlayana kadar. Çünkü e, Marmara ortasına gelince iyice dalgalar da büyüdü. Hava yani yirmi beş liraya çıktığını düşünüyorum. Bir herhangi bir göstergemiz yok ama çok esiyordu. Ee, Yani güç bela balonu indirdik. Ana yelken camadan flok e, macera başladı. İşte iki kişi iptal oldu. E, Tore içeri girip direkt uyudu. Hiçbir şey umurunda değil. Ben hakikaten e, Allah'la konuşmaya başladım. Lütfen bitsin. Sabah altı oldu. Güneş çıktı. Hala dalgalar çok büyük. Yani sen biliyorsun işte Pilot yirmi beşin o dalgalardaki salınımlarını.
Evet.
E, sürekli yeke vura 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 kollar da bitti. E, kimseye veremiyorsun dümeni. Derken Marmara Adası'nı böyle geçtikten sonra hava azalmaya başladı. Bir daha balon bastık.
Ders alınmamış belli.
E, ders alınmadı.
<laughs> Güzel.
Çünkü şey de var artık. En zor kısım bitti. Kıyı gözüktü. Yani.
Bir tane dayıya Türkiye ile ilgili soru soruyor. Çok şükür kötü günleri ve evimizde bıraktık. Daha kötü günleri bekliyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Onun gibi oldu.
Çanakkale Boğazı'na girdik. İşte hava azalmaya baş, başlayacak. Hava tahmini öyle söylüyor. Hava azalana kadar ben balonla gidebildiğim kadar gideyim derdindeyim.
Aha.
Boğaz'da yelken yapmak yasak ama oradan da motorla geçemeyiz. O yüzden hani son düşünen kahraman olamaz. Sahil güvenlik gelene kadar gideyim. Geldiğinde de açıklarız durumu <laughs> diye düşünüyorduk.
Aynen öyle.
Allah'tan gelmedi. Biz bayağı Nara'ya kadar balonla gittik.
Süper.
Ondan sonra hava da azaldı zaten.
Muhtemelen uzaktan dürbünle bakıp Allah'larından bulsun demişlerdir.
<laughs> Tabii tabii.
Yani <laughs> bunlara biz gidersek siz, biz de zarar verebiliriz.
Aman dur. Hayır gidip korkudan hı olursa bunlar <laughs> ölürler.
Ha. Aynen. <laughs>
Balonu indirdik. Akşamüstü hava kararmaya başladı artık işte. Çanakkale bağlanırken işte orada farklı maceralar oldu. Çünkü o tekneyle ilk defa bir yanaşacaktık. Çünkü ilk defa marinadan çıktık. Ee, işte gece on bir, öğlen on bir dersen on iki saat e,
Bu süreçte motor nerede abi? Teknede.
asansörle duruyor işte.
Ha, kıçtaki brakette.
Aha.
Tamam. Ha, evet.
Asansör sistemi yapmışlar. Ee, o da başka macera. Çünkü bir şeyi bir açtık, içi full su dolmuş. <laughs> Hani burası kapalıydı.
Onun için sordum.
<laughs> Hani burası kapalıydı. Hani değilmiş meğerse. Öyle olmuyormuş o işler.
<laughs> Aynen.
<laughs> Asansör sistemde işte asansör kalkıyor. Onun bir kilidi varmış. Onu çözemedik. Birini oturttuk üstüne kalkmasın diye Dornisten bastığında İ T K K yanaştık. Orada ucuz bir pansiyonda geceyi geçirip akşamüstü bağladık. Geceyi geçirdik. Sabah erkenden e, kumanya, su vesaire alıp e, çıktık ve asıl macera başladı.
Çıkış.
Çünkü bundan sonrası şeydi. Rüzgarsızdı kesinlikle. Hep motorla gidecektik. E, motoru bas, motoru çalıştırdık. Çanakkale tam da işte akıntı biliyoruz. Yelkenciyiz ya. Akıntının ortasına çıktık. Motorla giderken motor durdu. Akıntı arkadan bizi işte bir buçuk saat ittiriyor. Ve karşıdan gelme sürecine başladık. Tankerler gelmeye başlıyor. Çek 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 gel, çalışmıyor motor.
Ve orada çok da manevra yapıyorlar o tankerler.
Aynen öyle. Onların da dümen vurması mümkün değil yani.
Yok.
Değiştiremez. Adam şey hesabını yapar. Bunu bir kişi mi öldüreyim? Yani bir tekneyi mi öldüreyim?
Aynen.
Karaya mı çıkayım hesabını yapar.
Aynen.
Bir tekneyi <laughs> üstünden geçer yani yüksek ihtimalle.
Kesin.
Çalışmıyor. Boğuldu motor. Biraz soluklanmasına izin vermek gerekiyor. O esnada da paddle'ımızı çıkardık. Paddle'la bizim asker öne gitti. Kürek çekmeye çalışıyor ki bir yerden kaçalım diye. Biz de yavaş yavaş hani akıntı ittiriyor, dümen vuruyorsun. Bir biraz kendini atıyorsun diğer tarafa. Kaçmaya çalışıyoruz ama yani ölebiliriz. <laughs> Orada şeydi hani bir hiç güven vermedi. En sonunda bir iman gücüyle çektik. Çalıştı.
Attık kendimizi kenarıya.
Geçtin gittin.
Ondan sonra e, haddimizi bile bile kıyıdan kıyıya hani bir nat yavaş gidiver. <laughs> Önemli değil yani.
Aynen öyle abi.
Çanakkale'den çıktıktan sonra dediğim gibi Babakale vesaire kıyıdan kıyıdan giderek Ayvalık'a gitmeyi hedefliyoruz. Tabii ondan sonrası herkes dümen, dümene geçti teker teker. Çanakkale'de Onur başka bir iş çıktı. Kendi mesleğiyle ilgili ayrıldı o aramızdan.
Tesadüf.
Tesadüfen zorlukla ilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Çanakkale'de evet.
Ee, Tore, Taci, ben üçlü e, gidiyoruz. Ee, tabii o ara viskiler açıldı, purolar yakıldı. Ben tekneyi zaten ufacık olduğu için her şeyi kaldırıp temizliyorum falan teknenin içine. İşte yeni şeyler keşfediyoruz. Bu arada Taci ile şeyde e, Navionics'i verdim ellerine. Bizi Ayvalık'a götürüyorlar. E, bütün gün tekne kullandı adamlar. E, gece artık işte akşamüstü daha doğrusu hava karardıktan sonra Ayvalık, meşhur Ayvalık kanalına gireceğiz. İşte biliyorsun çok dar bir e, geçit var.
Evet.
Fenerlerin karnelerinin arasından girip içine giriyorsun. Körfeze giriyorsun. Çok böyle hararetli bir konuşmaya dalmışlar. Ben Navionics'teyim. Taci ve Tore. Tore dümende. E, işte Tore left, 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 left deyip dümeni atlayıp yekiye bastım ama e, çok geç kaldık. E, çünkü ben de şeydim bu arada, hani bütün günün yorgunluğu, şoklar vesaire açıkçası benim hatam yüzde yüz. Çünkü benim orada olmam gerekiyordu. İlk tepkiyi vermediği zamanlarda da o zamanı, e, gerekli zamanı müsaade etmemem gerekiyordu.
Evet.
Hemen en önce müdahale etmem gerekiyordu. Bunun hepsi hayat tecrübesi oldu. En sonunda e, işte orada da şeyim, eğitmeniz ya, adama yeterli zaman tanı, e, gerekiyorsa geç de olsa bile hatasını anlasın ve dönsün.
Evet.
Ama dönemedik hatadan. Kum bankına oturduk.
Hayırlı olsun.
Allah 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 ne yapacağız? İşte motorla geri basıyoruz. Motor gene havaya kalkıyor. Bir yanına otur çıkmaya çalış. Bağıra bağıra olmuyor. İleri gidelim dedik. O da olmuyor. Torpil saplanmış. Atladım suya. Yani şu hizalarda yükseklikte. Bir buçuk metre falan herhalde.
Tekneyle yan
Evet. Tekneyle yan yanayız. Tekne böyle duruyor. Ee, balçık altı. İtti kalktı mümkün değil. Derken yağmur başladı. <laughs> Bekliyoruz.
Mesajlar bitmiyor.
Tabii.
Evet.
Sahil güvenliği aradık. Dedik, durumu anlattık. Böyle böyle. Ee, dedi biz sizi alırız ama teknenizi çekemeyiz. Öyle bir söz konusu değil.
Hı. Tekneye müdahale etmiyor.
Tekneyi almıyorlar.
Geleceksen seni alayım.
İnsan hayatını kurtarıyor sadece. En azından öyle söylendi bize.
Tamam.
Ben de ilk teknemi daha varacağı yere götürmüşüm. Dedim hayatta olmaz. Ekibimi alabilirsiniz ama beni asla alamazsınız. Şaka, şaka, şaka bir yana derken bir balıkçı geçerken işte herkes el kol yapıyoruz biz çekin diye.
Çok film. Bravo.
Kimse sallamıyor. Ee, balıkçı bir tane sağ olsun amca geldi. Güç bela onu ısrar ettik işte. Bir ip attı. Öne çektirmeye çalışıyoruz, olmuyor. Geri geri çıkartsa olur mu? Arkaya bağladık, olmuyor. Ee, herkes işte bir yere yattı. Tekneyi yatırılıp çıkartalım, olmuyor. En son hani ben iki burcatı arasına bağladım adamın verdiği ipi. Yani çektiğinde tekneyi hem yana yatırıp e, o şekilde yanal bir şekilde biz çeker kesin çıkarız ya şimdi diyordum.
Hı.
Çok umutluydum. O da olmadı ve çok zorladı. O zorlayınca amca çok yaşlı olduğu için bu arada iletişim gene sorunu yaşıyorduk. O yüzden Taci'yi onun teknesine gönderdik. Taci oraya gidip işte çek ileri geri sağ sol derken bir bağırışma çağrışma oldu. Demir attılar. Adamlar şanzıman dağıldı. <laughs> Biz çekmeye çalışırken iki tekne bekliyoruz.
Yani çok komik. Taci'nin o anda sonradan anlattığı şeyler. Adam artık bize küfür etmeye başladı. Ben insanlık olsun diye size yardım etmeye çalıştım. Motorum gitti, şanzımanım gitti. Ne yapacağım ben şimdi falan derken onun çevresi daha fazla olduğu için daha büyük bir tekne gelip ikimizi birden çekti.
Ha.
<laughs> Gece iki buçukta falan bağladık marinaya. Sırılsıklamız, büyük bir adrenalin dolaşıyor.
Daha yolun yarısı.
<laughs> Adrenalin dolaşıyor. Bitti ya.
Gerçi yok, yarısı geçmiş. Doğru doğru.
Bitti bitti. Bir gün kaldı.
Aynen.
Mahvolduk. Orada bir gece geçtikten sonra ertesi gün çıktık ve salimen yarı motor, yarı yelken Çeşme'ye vardık. Pilot yirmi beş ile size vereceğim tavsiye kesinlikle yedi sekiz saatten daha fazla seyir yapmayın.
Karayı görmeyecek kadar da açılmayın.
Çok doğru.